Merhaba değerli takipçilerim. Kaleme aldığım Adalet Çıkmazı adlı şiirimi siz değerli takipçilerim için seslendiriyorum. Saygı ve sevgilerimle. Sürçülisan ettiysem şimdiden affola. Adalet çıkmazı. Terazinin ayarını bozanın, fukarayı ziyan edip ezenin, sürüden ayrılıp tezenin hesabını kim soracak efendi? Zenginler aç gözlü, karınları tok, ağaların ardında kösleyeni çok. Garibanın dayısı dayanağı yok, gariplerin hesabını kim soracak efendi? Keser yontmaz oldu sapını, boynuna takmış kilise haçını. İş bilmez baktırır kahve falını, bunun hesabını kim soracak efendi? Gece gündüz demlenir, ayık gezemez, kürsüyü işgal edip makamdan inemez. Kibirden, zavradan geri kalamaz, bunun hesabını kim soracak efendi? Unuttuk mahkemenin, kadının adını, ezilmiş mazlumların, gariplerin safını. Urganı bağlayıp dar ağacını, hesabı kim görecek efendi? Hesabı kim görecek efendi?